Kez neler yapacak?
Jamppi, Jamppi Killjoy ile Scream Sage de o dünyalar değişti.
Oo. Oo.
Bir şey diyeceğim.
Nasıl? Duelist yok.
Duelist yok. Nasıl girecekler?
Ve dünyalar değişti.
Bu arada direkt yani Zyppan düşerse hücum biraz sıkıntıya girebilir.
Oo. Çok iyi info aldı bu arada Team Liquid. C tarafından açılan soulcas var. A'ya doğru rotasyon geliyor. Scream yalnız yandı.
Oo!
Yana yana Zyppan'ın kucağına düştü. Ve side tarafında Link'in yeri belli. O da nano sürüden etkileniyor. Yarı cana kadar düştü neredeyse. Şimdi kör oldu Link. Açıkta kaldı. Onu fark ettiler. İki tane entry. Harika bir giriş.
Mükemmel girdiler. Jamppi Evan tarafında yakalanıyor. Bir tane de duvar geldi. Kryptix hemen kırmadı yeri belli olmasın diye ama o duvar artık taş gibi demek lazım ve soulcas Shadow'a yakalanınca Kryptix son kalan oyuncu.
Oo, soulcas.
Orada güzel bir burst fire ile yakaladı ama otuz can.
bir vs dört.
Rakibinin her pozisyonunu bilerek girdi. F P X her köşeye doğru yetenekler kullanılarak en iyi oldukları özellikler ortaya çıkarıyorlar.
Ve
Bu arada uzun tarafına aynı şekilde yalnız Link göründü bu kez. Yakaladılar ve Shao çok iyi bir şok okuyla beraber yakaladı.
Okçu.
Scream duvar üzerinden geri kaçtı. Şimdi Angel az bir canını doldurmak istedi.
Ne oluyor?
Orada <laughs> bir de duvara attı ki ufak bir açıdan yanıyor.
Reis Zyppan'da, Zyppan'da can verebiliyor ama sen bilirsin.
<laughs> Yani hiç gerek yok dedi. Orada Scream yakın mesafe. Bir body shot geldi mi diye baktım. Evet, Zyppan. Kryptix'te bir Spectre var. Jamppi ve soulcas'in de şeriflerini görüyoruz. Kryptix gelecek ama Zyppan cross'undan kaçırdı.
Oo.
Çok nadir gördüğümüz sahnelerden biri. Konuşuyor olabilir belki orada.
Angel'da pistol var.
Bıraktı.
Pistolle kazandı.
Yine A-Link tarafına da bir smoke geldi. Şimdi smoke içerisinden çıkacak olan soulcas yakalanabilir gibi. Angel hemen Şahin arkası bayağı bir kör oldu. Biraz daha bekleyecek. Jamppi bir e, timing kovalıyor ve F P X iki sıfıra doğru gidecek. Shao kaybetmedi fight'ı. soulcas şu an C tarafında. Link'ten şöyle bir bakacak. Güzel bir
Çok güzel. <laughs> Sıkıştı. Oo, harika bir dokunuş geldi soulcas.
sanırım özgürlüğüne uğurladı Şahin'i. Yani kafesini açarsın böyle kuş gider ya.
Hani
Jamppi'yi. Dima şimdi o skoru almak için çıkacak. Jamppi saklanmaya çalışıyor ama pek mümkün değil. Güzel bir H S attı bu arada ama Dima armor'ın olmasıyla beraber hayatta kalmayı başardı. Şimdi bir can da isteyecektir. Takım arkadaşından geldi hemen. Zyppan oraya gönderdi heal'ını. Şimdi beş versus dört yine F P X çok kontrollü. Son kırk beş saniye kalırken yavaş yavaş
Hala çok ciddi bir silah avantajları var. Yalnız yirmi beş saniye sesleri duyuyorlar.
koşacaklar.
Yanıcı gelecek. Short girişine doğru ve Scream'den entry.
Dönemeyecekler de şu an ve biraz sıkışmış durumdalar. Uzundan gidecekler. Asit havuzu da var. Şimdi zehir perdesi de geldi. Shadow çıktı. Önemli bir skor aldı. Kryptix'ten takas var ama Dima soulcas Şahin'i düzeltiyorum Kaplan'ı.
Oo.
Şimdi Zyppan birebir pozisyon.
Biliyor, bilmiyor.
beş saniye var. Kurmak için zaman yok. Backside'da soulcas'ten güzel bir şerif teki geldi ve Team Liquid Brown'u çalıyor.
soulcas.
Yani Link tarafından niyetlerini kullanıyor.
La oy.
Rahat bir plant alınacak. Geri kaçma durumu biraz kritik. Angel duvarını da kullandı. Garanti altına aldı. Fakat Şahin düzeltiyorum Kaplan'la beraber içeri girildi. Scream bu arada çıkmış ama.
Neden? Tek başına.
Ve Sage.
Ve ulti geldi bu arada. Angel yerden o silahı alıp koşmaya başlayacak. Şimdi üzerine doğru soulcas'i fark etti ama ikinci smoke onu engelliyor ve Zyppan Link'i bulmuş. A-Link tarafında hala bir soulcas var. Round pek kazanılabilir gözükmüyor Team Liquid tarafında. soulcas bu silahları korumayı tercih edecekler gibi gözüküyor Team Liquid. A tarafından alındı. Jamppi bu arada sıfır kill ve ilk kill.
Angel'dan bir dry peek.
Yani.
Tabi operatör hiç görmediler yalnız önceki round içerisinde. O yüzden bence bilmiyorlardı. Bir de karşıda Jett de yok ya. Yani operatorsız bir savunma düşünüyor olabilirler.
Tabii tabii.
Zaten Zyppan hemen hızlıca kaldırdı. Orada bir Astra yıldızını görüyor. Shadow'un kendi takım arkadaşını zaten.
Ayakları gördü.
Jamppi bu arada A-Link tarafında cross'unu açmış durumda. Bir B taktiği gelecek gibi yine görünen.
Bu arada içeri girmeye çalışırken kör oldu ama yine de Jamppi Angel'ı buluyor. Nano sürülerden bayağı hasar aldı Dima.
Çok ciddi hasar aldı.
Yine de kontrolü alabildiler.
Duvar çok çabuk kırıldı bu kez. Kryptix şimdi Astra uzun da kullanacak ama Zyppan bu arada plant'ı aldı. Gong'da şimdi Dima saklanıyor. Dima tabii ne kadar hayatta kalırsa o kadar büyük bir tehdit olacaktır. E, Liquid'in retake için.
Yani Dima'nın Gong tarafında olduğunu muhtemelen biliyorlar ve cross'unu koydu. Bozmayacaktır.
Ama tabii Shao üstüne çekecek herhalde.
Yanıcı geliyor. Yanıcı geliyor. O yanıcıdan oynamak zorunda kaldı ama Dima düşmeden önce bir tane daha kill.
Oh! Wow!
Scream şimdi Jamppi'yi kaldırıyor. Yakın mesafede Shao var. İki tane kill. Üç de gelir mi?
Shao toparladı diye hatırlıyorum.
Oo, Kryptix. Arkadan gelmiş, toparlamış.
Sentinel oynamıştı çünkü Jamppi Jett'ti ve burada güzel bir vuruş geldi bu arada Jamppi'den.
Yalnız evet, operatörüyle birlikte aldı.
Yalnız Asita uzun üzerine attılar o ateş duvarını.
Geçemez.
Geçemeyeceklerdi. Burada Slow da geldi. Kryptix aynı zamanda uzunu da kesiyor bir yandan. Oraya doğru gelen bir keşif oku da var. Oradan bir info çıkacak mı diye baktım. Kryptix çok güzel bir açı ama Angel'dan takas geldi.
Oo. Of.
Scream! Güzel bir line-up. Shao'dan cevap var ve bire üç. Zor bir pozisyon ve Jamppi. Evet, Link şimdi ultisini atacak ve büyük ihtimalle belli bir bölgeyi temizleyecek. Yalnız Oo, a, o yalnız evet ona bekliyordu galiba.
Oo, bunun sonu sıkıntı.
Eş zamanlı olarak hemen kıracak mı diye baktım. Evet. Lockdown bu arada kapatıldı.
Zyppan.
Zyppan bu arada iki tane vurmuş. Soulcas'ten takasa. Soulcas çok iyi çıktı retake'e. üç versus iki. Shao hala orada. Ve iki tane oyuncunun yeri belli oldu. Shadow zehir perdesi arkasında kalmaya çalışacak. Bu arada Spike açıkta aslında. Uzundan vurulabilir ama tam açıyı denk getirmek biraz zor olabilir. Ve bırakmak zorunda kaldılar.
Yer çekimi. Yer çekimi bırakmak zorunda bıraktı onları. Açısını tazeledi Shao. Smoke arkası deniyor. Shadow'un yardımıyla iki ve üç.
Wow! Tertemiz. Şu an beklenmeyen bir şey yapıyor ama bu çok riskli gerçekten. Ve yine aynısı oldu. Bu kez Shao. Yani F P X'in tabi bu hataları yapmasına ben biraz şaşırıyorum. Şimdi Angel ultisini açtı. Hemen alarm botu da patlattı. B tarafına doğru flash peek'ini atacak. Yakın mesafe bir tane de kaplan geldi. Angel'ı vurdular ama acaba ne kadar info alabildi site'e girerken?
Kolay oldu.
Ben bir tane aldıklarını düşünüyorum. O da Kryptix ama Bu arada fail bir nanosür var Molotov'la beraber.
Oo. Evet, yani Cryptix'e karşı tabii dikkatli olacaklar. Bu arada patlama gerçekleşti o tarafta. Geriye çıkıyorlar. yirmi saniye kaldı. Oyunu B'ye çevirmek zorundalar.
Taret var. Sol yukarıda hemen info verecek. Jamppi zaten geldi. Scream bu kez ilk kill almış. Jamppi'den kolay bir vuruş. Jamppi risk aldı. on üç saniye kurdurmak istemiyor. Ve Link'in de yardımı gelince Shadow son kalan isim. F P X'in bu son risk alıyor.
Jamppi.
A kısaya yaklaştı ve yine skorunu aldı. Yani
Jamppi kariyerinin son dönemi de çok iyi değildir.
evet evet.
Hellraisers zamanı. Woxic'li kadro bozulduktan sonra bu arada Scream entry'yi buldu yine B tarafından, çok istediğini alamadılar ama Shadow'dan gelen Şerif headshot var.
İşler çok iyi değildi.
Scream vurmaya devam ediyor.
Shao'nun
Kryptix son oyuncunun yeri belli.
Shadow.
Shadow çok bile yaşadı Shadow.
Oo. Yani Jamppi bu arada klasik de vurmuş.
Da bırakacak tabii ki Angel.
Hiçbir şey kalmadı bu arada Angel'ın.
Yani Scream yine çok önde. Bir hamle yapmak isteyecek gibi gözüküyor şu an. Orada bir timing kovalıyor. Yavaş yavaş yaklaştı. Soulcas'in yardımıyla birlikte içeri girdi. Angel Scream'i cezalandırdı. Neden Scream? Neden? Yalnız...
Link'e yine takas var Zyppan'dan ve aynı şekilde savunma tecriti geldi ve Shadow tecridin arkasına yerleşmiş.
Oo.
Önemli bir vuruş. Wallbang denemeleri de var. Bir oyuncu daha gördü. Kryptix'in de yeri belli. Bu arada soulcas de şimdi işaretlenince ikiye dört zor bir retake haline geldi artık Team Liquid için. Site'da kimse yok. Oraya güzel bir zehir perdesi var. Onun arkasından bakalım ne kadar tutturabilecekler. Kryptix bir fake attı. Oraya bir tane de Şahin geldi ama şimdi açıldı zehir perdesi. Zyppan, Shao derken beş beş. Ya Kaplan mekana geldi bir anda.
<laughs> Orada <laughs> yaşasın.
Angel flash peek'ini attı. Yakın mesafe bakacaktır oraya. Entry'sinin sonunda aldı Angel. Hani on round'tur bunu deniyor. İlk kez yapabildi. soulcas şimdi ciddi bir hasar aldı Zyppan.
Oo. Yanıcıdan çıkabilirim geri sandı ama side arkasından o smoke'un açıklığını çok iyi ileriye doğru gidiyor. Bir tane silah hediye etmiş oldu Scream takım arkadaşına.
yedi yakalamıştı Team Liquid.
Ya da Shaw.
Bakalım bu üç tane silah en azından ilk yarının beraber bitmesini sağlayacak mı Team Liquid'de?
Engel olamadılar.
Ya şu an
Bu arada yine açılan bir duvar, yine kırılan bir duvar.
küreyi de alamadılar bu kez.
Scream şu an yalnız Angel'ın orada olduğunu biliyor. Gir çıklarında çok başarılı, ince bir vuruş Scream'den.
O küreyi aldırmak istemiyor.
Zyppan'da ulti var bu arada.
Evet, o küreyi aldırmak istemiyorlar bu arada.
Hı hı.
Oraya bir molly geldi. Üzerine bir slow geldi. Scream hala orada. Orada o güzel kırıldı.
Yer çekimi.
Yer çekimden de kaçtı galiba. Zyppan bu arada Şah'a kalmış. Yalnız şuradaki olayda inanılmaz yetenek harcandı iki taraftan da.
Evet, evet, evet. Link bu arada otuz iki can.
Uzun kontrol almak için.
Link aramıza her, her an veda edebilirdi.
Dans ediyor.
Yani bir anda heal'lıyor. Bu arada Angel sağını kontrol etmeyebilir. Jamppi o açıyı bekliyor ve çok büyük bir hata.
<laughs> Angel.
Çok basit bir hata.
Angel.
İkinci kill bile geldi Jamppi'den. Adam avantajı Team Liquid lehine.
Şimdi Kryptix de bu arada smoke arkası Bucky'si ile en sevdiği açı.
Oo, büyük hata.
Ve son kalan iki oyuncu Dima ile Shao olacak. Scream'in yardımı Shao'ya bırakıyor bütün yükü. Ultisi var. Yani keşif oku var ama çok iyi vuruşlara ihtiyacı var. Önce bir iki tane skor bulması lazım. Çok ciddi bir hasar almadan ki round oynayabilsin.
Kullandı. Scream. Scream o fight'e girmek isteyecektir. on saniye kaldı. Scream'i vurdu belki ama Kryptix o mesafeden Bucky'li bir headshot daha ve altı altı.
Cryptix. <laughs> Tabi bu arada hızlı bir rotasyon Double Door'dan gelecektir. Zyppan'ı fark etti. Tazmanya Kaplanı side üzerine doğru ilerliyor.
Güzel molly.
Zyppan yalnız çok kötü yakalandı. Hiç böyle bir şeyi beklemedi.
Of.
Side arkasında Scream. İkinci Frenzy kill'i.
İkinci frenzy. Şimdi A-Link tarafından da drone'u gördü ve hile olduğunu hatırladı. Geri çekildi hemen. Bu arada soulcas. İki tane oyuncu birden peekleyince vuramadı ama Scream'in enlemesine strafe yaparak gitti vuruşlar Frenzy.
Scream.
Dördüncü de geldi.
Oo.
Bunun aynısını e, B B L maçında da sanırım Rust'a karşı yapmıştı.
Scream. Bulldog çok underrated bir silah değil mi bu arada? Yani değeri hiç bilinmiyor bence Bulldog'un.
Tabii. Tabii böyle kullanırsan <laughs> Angel yani Scream'in arkasından yakaladı. Scream yine
Ve sesi duyuldu. Smoke'lar gelecek Link'ten. Yanıcısı da var ama rotasyon dediğimiz gibi hemen geldi. Ve Kryptix orada çıkamadı henüz. yirmi beş saniye platform tarafında Dima beklemeye devam ediyor. Oraya doğru bir deneme var yakın mesafede Shadow fark edilmedi.
o.
Geçerken harika bir yardım ve Dima iki tane şerif kill'i. Bir oyuncu sızmış. on beş saniye.
O!
Bir anda Shao tek başına. Nasıl oldu bu?
Yani Kryptix bir anda line-up yaptı orada. İki oyuncuyu birden.
Dalar.
Yalnız Spike içeri kurulmuş. Yarıya kadar çözülecek gibi.
Çözer. Oo.
Yani arkasını döndükten sonra dönene kadar Kryptix bitirdi yalnız.
<laughs>
Ve oraya doğru bir Astra Smoke geldi. Bu arada o Dima yani gerçekten büyük bir hata ve shoulder peek'in biraz daha ötesi zehir perdesiyle beraber.
Gitti. Oo, büyük hata. Ki
Yalnız Viper biraz O P olmamış mı artık ya her haritada?
Evet evet. Bu arada oraya doğru bir duvar çıkacak. Shadow kendi yerini belli etti.
İyi deneme.
Line-up da olabilirdi ama çoğu şeyi engelleyecektir.
Tabii duvar gördü galiba iki oyuncuyu birden. Ya erken bir skor gelirse yaklaşık bir beş saniye içerisinde oynanabilir ama Jamppi de inanılmaz.
Jamppi'ye bakar mısın?
Yani orada bir açı mı varmış dedirtiyor insana.
Wow.
Yani silah korumak demek force'a gitmeyi biraz zorlaştırır.
Kendi spawn'da
Çünkü silahlar droplanamaz. Zyppan'dan kolay bir vuruş. Ama ama çok fazla organizasyon değiştirdiler bu ara.
F P X.
Belki onların da bir e, hani sektesi olmuş olabilir onlara diye düşünüyorum. Uf, Zyppan'dan muazzam bir pick ama Shao bu arada Kryptix'i yakalayınca ikiye bir avantaj F P X tarafında.
Ya şimdi side'e giriş mesela çok zorlanacak ama Scream hemen ulti orbunu alıp takım arkadaşını kaldırmaya geri dönecek.
Güzel.
Yani orada iyi bir kriz yönetimi.
Güzel reaksiyon. Kryptix kaldırıldı. Şimdi tabii Shao'da hala Vandal var. Yamp.
Oo, Angel.
Ben
Çok büyük hata. Çok büyük hata.
<laughs> Ve yani Jamppi oradan çıkıyor bir de. Hani dediğim gibi double pick gelebilir, push gelebilir, denebilir bir şey demiyorum ama böyle bir hani F P X oyuncuları haritaların belli yerinde yürüyerek çıkıyorlar Jamppi'nin karşısında sürekli.
Shao bu arada yeri fark edildi. Farklı açılardan üzerine gelecekler. Cross'unu bozdular ve double peek'te Scream İlk çıkan oyuncu olarak o kill'i çıkartıyor.
Zor, zor.
Dima ile Shadow bu round'da oynamak zorunda bonusu alabilmek için.
Bu esnada
Tabii biraz daha ülkemize dönecek olursak şu yani Shadow.
Shadow'un eğimi üzdü beni şu an orada. Çünkü alttan pick bekliyordu.
Hı hı.
Cross bayağı aşağıdaydı.
Pek haberdar değil ve Kryptix ultisini kullanacak.
Oo.
Buraya henüz giriş tam istenilen noktada değil. Angel bir şekilde buldu entry'yi. Aslında mermilerin orayla pek bir alakası yoktu.
Evet, yani ultisi ziyan olmasın diye kullandı. Şimdi bir tane de ateşini bıraktı oraya doğru. Shao bu arada ulti içerisinde yer almaya çalışıyor. Kryptix aslında uzununa gönderdi.
Kuramadılar daha.
Dediğin gibi kırk saniye var ve şimdi Link tarafından plant gelecek. Shao tabii bir can. Duvar arkası biraz denedi. Yalnız bozdu galiba. Evet, plant'i yine bozdular ve Zyppan.
Oo, vay vay vay.
Zyppan yukarıdan tek tek avlıyor. Angel'ın da yardım var ve Jamppi kaldı son isim. O post plant'i kendine hazırlamıştı ama o plant bir türlü gelmedi.
Hı hı.
Güzel bir vuruş. Zyppan yakalandı ama o da silahını korumaya çalışacaktır. Bunun tıkanmasını bekliyoruz demiştik ki Jamppi'nin entry'siyle başlamışlardı aslında.
Artık
Genel olarak ve bu kez Shadow o da controller'la <laughs> ben de pozisyon tutarım, piklerim dedi. Yani bugün enteresan, duelistlerin pek sahneye çıkmadığı fight'larla başlıyor roundlar. İki takım da komp sebebiyle.
Duelist yok. Çok soğutan bir meta. Bundan bahsedebiliriz.
Evet, yani çok ağır oynanacak bir oyun tarzı bu. Hani Haven gibi de. Oo, bu arada ikiye bir takas yine F P X tarafında.
Operatör.
Şimdi Kryptix'le beraber Link. Orayı hızlandırırlar mı? Oraya doğru yine Astra Smoke geldi. Shadow orayı bekletecek. Kryptix şu an perdesini kapattı. Dolmasını bekliyor olabilir. Link de smoke'lar hazır sanki. Smoke düşürüldü uzundan. Yalnız Kryptix'e çok güzel bir vuruş. Shadow açıkta kaldı. Link'ten ikinci headshot da geliyor. iki vs dört bir anda iki vs ikiye geldi ve Liquid için alınabilir bir hale geldi round. Hatta Shao çok çok uzak tabi. Zyppan takım arkadaşını kaldırabilir. Uygun bir pozisyon bulursa ama şu an tabi site'da ölen oyuncular üçü birden. O yüzden en azından böyle bir yakında bir bait olarak kullanabilir gibi.
Oo.
Fakat Zyppan'dan çok güzel bir vuruş gördü. Şimdi Kryptix'in yeri belli oldu. Oraya doğru bir keşif oku geldi. Kıramadı. Kryptix'in yeri belli ama o fight'ı kazandı. otuz can var. Şimdi Zyppan Angel'ı bait olarak kullanmak istedi ama yanlış pick.
Oo, riskli bir hamle. Çok riskli. Neden? Neden?
Fakat Zyppan zamanı çok iyi kullanıyor bu arada Kryptix. Şimdi aslında uzununa gönderdi. Zyppan yarıya kadar çözdü.
Kısa kaldı.
Kısa kaldı. Şimdi havuzun içerisine girdi. Kryptix.
Üzerine gitmek zorunda yalnız.
Şimdi bu aslında havuz daha iyi yalnız.
Evet.
İçinden çözebilir mi? Sanmıyorum. Yetmeyecek canı ve Kryptix.
Oo!
Çok çok
Buraya bir duvar açacak. O duvarın üzerini tabii inceliyorlar. Zyppan dört tane oyuncunun karşısına tek başına çıkmaya karar verdi. Bu da büyük bir hata.
büyük bir risk. Shao şimdi toparlamaya çalışıyor şokoklarıyla beraber. Oraya Scream'i sızdırdılar. Scream şu an counter boost'u bekletiyor galiba. Kendi mi yapacak? Kendi yaptı ve çok güzel bir headshot.
Oo.
Backside'den hala Angel var. Angel'dan iyi bir oyunun gerekecek gibi. Yalnız soulcas ultileri geldi. Angel hala hayatta elli altı canla.
Nasıl olur ya? Yani kimse sayda ilerlemedi. Hala beklemeye de devam ediyorlar itinayla. Yer gök aynadan kimse çıkmıyor.
Büyük.
Ve şimdi önde bir oyuncu var. Scream'den bir ulti. Düzeltiyorum. Link'ten bir ulti. Dima da çok açıkta yakalandı. on iki yediye doğru gidiyoruz.
Gidiyoruz. Çok garip bir round haline gelmişti. Shadow Jamppi yakalıyordu. Scream hala orada. Gelişine headshot. Jamppi şansını denedi.
Yalnız evet, dediğin gibi yani Kryptix'in on üç canı var.
Canlar az yalnız.
Jamppi dikkatli olması lazım. İşler biraz daha Link'e bakıyor.
Save'e gidecek herhalde ya.
Yani bence gitmeli çünkü burayı kazanabilme ihtimali pek kalmadı.
Ve Kryptix gelişine headshot.
Kryptix ikinci yarının mimarı kullanılacak.
Yani
Side arkasına göndermeye çalıştı. Wallbang atışları var ve Scream gitti. Dima'yı buldu. Aslında amaç Shadow'u bulmaktı.
buldu. <laughs> Aynen öyle. Ve Dima'nın da bu arada tecriti fark yaratabilirdi bu round içerisinde. Ondan kırabilir diye düşündü belki de e, hızlıca.
Herhalde Bu arada
Ve bu arada ultiler geldi. Angel atlarken havada yakalandı.
o.
<laughs> Link hemen evin altında. Güzel bir açısı var. E, Angel Spectre ile biraz milli piyango vuruşları diyelim belki de. <laughs> Scream headshot'la Angel'ı bulmuş. Scream'den üçüncü kill de geliyor roundda. Shadow ve Shao son kalan iki tane isim. Soulcas'tan One Way Smoke altı güzel bir vuruş. Shao ölürüm de gitmem diyor herhalde.
Evet, yani Shadow'un yapabileceği hiçbir şey yok. bir ve beş ve Team Liquid kendi seçtiği haritayı on üç yedi kazanıyor. Muazzam bir oyun. Her şeyin savunmada çok kuvvetli olduğunu düşündük ama hücumda rakiplerine sadece bir round verirken kendileri yedi round buldu. yedi birlik ikinci yarı serisi harikaydı.